Prodüktör Necdet Barlık emir buyurdu. Gülünüz, güldürünüz.
आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ।
Yönet Remzi Jöntürk iletti oyunculara. Kahkahadan öldürünüz.
Lafına yakın tut. Bir de ben kayarım marizine.
Düşünsenize!
Düşünelim.
Plan yapalım.
Beş yıllık plan olsun.
Yetmez on yıllık olsun. Sayın seyirciler, oyuncular döktürdü. Hırçın kız.
Düşmanımın kanı.
Bir kurşunda devirdim tam beyninden.
Meczuba bir sadaka ver.
Deli misin nesin be?
Hayır dilenciyim.
Hey, kimsin sen? Ben zebani başıyım.
Arkadan lütfen, bayılırım.
Arkadan mı önden buyur o zaman sen. Ben arkadan geliyorum, arkandan.
उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं।
Hırçın kız. Kahkahadan kırılacağınız bir film. Ey efendim, ey zat-ı şahane, ey evreni pervane! Sen de hastu. Allah!
Tutun, hırsız var!
Olur komiserim, bu memlekette dolandırıcıyı bile dolandıranlar olur. Hırsızdan çalanlar, yan kesiciden tırtıklayanlar, vurguncudan vuranlar, istifçiden götürenler neler var? Maydanozlu köfteler! Aa, gözüme vurdu be! Komedi avantür filmlerinin değişmez yönü, genç kızların sevgilisi Ünsal Emre, usta oyuncu, büyük komedyen Bülent Kayabaş, Cici Yıldız Nükhet Egeli, Şuh Yıldız Ülkü Ülker, büyük karakter oyuncusu Turgut Özatay, Demircan Türkdoğan, Baykal Kent, Mimi Yadigar.
Yoksa çocuğu denize attığını açık ederim.
Aman bey, asarlar beni.
<laughs> Çocuklarım! Gök gözlü, buğday benizli bebelerim, emin ananızı.
Çok yaşa! Ve de sen anlat şu fasulyenin kerametini! Şu kavanoz dipli dünyada her kahkaha bir kalem pirzola. Varlık film yapımı olan Hırçın Kız, size unutamayacağınız anlar yaşatacaktır. Pirzola yemeye bekleriz sayın seyirciler. Hırçın Kız bu sinemada sizlerle. Hırçın Kız!